Merhaba arkadaşlar. İyi Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener son koronavirüs olaylarından sonra hatırlarsınız gezisini iptal etmiş, Ankara'ya dönmüştü. Şimdi tekrar Tekirdağ gezilerine devam ediyor. Burada özellikle geçinemeyen vatandaşlarla konuşmalar yapan Sayın Akşener bir EYT'li vatandaşla görüşüyor. EYT'lileri bir tek biz konuşuyoruz diyor. Başka bir EYT'li vatandaşla aslında sosyal medyada mutlaka karşılaşmışsınızdır. Bizce talihsiz bir video olmuş. Ağlamaklı bir şekilde derdini anlatmaya çalışıyor vatandaş. EYT mağduru olduğunu belirtiyor. Suriyelilere ne kadar harcama yapıldığını, bizim ikinci sınıf vatandaş olduğumuzu hatırlatıyor arkadaşlar. Sayın Akşener'in açıklamalarını ve bu videoları sizlerle paylaşacağız. Ama ilk önce Sayın Davutoğlu'nun EYT Derneği başkanlarıyla gerçekleştirdiği toplantıdan yeni fotoğraflar var arkadaşlar. Gelecek Partisi'nin Twitter adresinde yayınlandı bu fotoğraflar. Gördüğünüz üzere gerek Davutoğlu gerekse Sayın Gönül Boran Özüpak düşünceli bir hal içindeler arkadaşlar. Umarız EYT mağduriyeti içinden çıkılmaz bir durumda değildir. Umarız bu toplantılar EYT mağduriyetini daha fazla gündemde tutar arkadaşlar. Yeni partilerden Gelecek Partisi'nin yanında Deva Partisi var. Biliyorsunuz Sayın Ali Babacan'ın kurduğu parti EYT konusunda destek mesajını vermişti. Yine bugün resmi Twitter hesaplarından EYT konusunda destek mesajlarını sundular. EYT için biz tüzüğümüzü tamamladık diyorlar arkadaşlar. Çalışmalarımızı yaptık diyorlar. EYT konusunu çözersek biz çözeriz diyorlar. Bu sözler daha önceki videomuzda da sizlerle paylaşmıştık. AK Parti'nin sözlerini hatırlattı. Çözerse AK Parti çözer diye bir slogan vardı, hatırlarsınız. Deva Partisi'nin bu sözü de sanki birazcık oradan kopyalanmış gibi. Umarız neden olmasın. Kim çözerse çözsün de birisi bu EYT meselesini artık çözsün diyoruz. Gelelim Sayın Meral Akşener'in Tekirdağ ziyaretlerindeki iki EYT mağdurunun videosuna. Bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sonuna kadar mutlaka izleyin. Aşağıdaki yorum bölümünden de bizlerle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Biz EYT mağduruyuz başkanım. Hakkımız yeniliyor. Ben 30 yıldır bu ülkeye prim ödüyorum.
Biliyorum.
Hakkım hak ettiğim halde iş bulamıyorum yaşımdan dolayı. Emeklilik de vermiyor. Devlete gidiyorsun. Sen bunu gençsin git çalış diyor. İşverene gidiyorsun, iş vermiyor yaşımdan dolayı. 40 yaş üzeri hiçbir yerde bana iş verilmiyor. Biz ne yapacağız? Ben 6 aydan beri çalışamıyorum.
Aleykümselam.
Bizim durumumuz işler acısı yani gerçekten. Yani ben devlet bana demiş ki 25 yılını doldur, şu kadar primin doldur.
İyiyim abi. İyi çok şükür abi.
Emekliyi hak ediyorsun demiş. Ama ben devletin istediği şartları yerine getirmeme rağmen devlet benim emekliliğimi 10 yıl ötelemiş.
Abi ben bir toplantıdayım, daha sonra şey yaparım. Tamam mı?
Ben bu yaştan sonra nereden iş bulacağım?
Ha, arayacağım ben.
Çocuklara eve ekmek götüremiyorum ben. Lütfen yardımcı olun bize yani.
EYT'lileri bir tek biz konuşuyoruz biliyorsunuz. Bu hafta tekrar gündeme getireceğim.
Biliyorsunuz başkanım. Tekrar hoş geldiniz Kapaklı'ya.
Sağ olun. Nasıl geçiniyorsun?
20 lira borç aldım, geldim.
Çocuklar nerede okuyor?
Biri radyo televizyon programı Muğla'daydı, bitirdi, bir sene oldu işsiz.
Nerede? Hangi? İstanbul.
Birisi de Tekirdağ Beden Eğitimi bölümünde DESO'da okuyor. İkinci senesi. İşte EYT'liyim, iş vermiyorlar.
Kaç yaşındasınız?
58.
Kaç yılınız var daha?
Daha 1,5 sene.
Ay be. Ay kardeşim.
Ne olur yani bir sahip çıkın ya. Şu Türk milletine bir sahip çıkın ya. Hainlere, PKK'lılara, FETÖ'cülerin hepsine sahip çıktılar. Genel başkanım böyle şey olmaz. 44 senelik oldu. Ülkücüyüm bu memlekette ya. 79'da öğretmen okulundan attılar. Gene bu memlekete, bu devlete şeylik yaptık biz. Kölelik yaptık ya. Hainlik yapmadık. Sahip çıksınlar bize ya. Yazıklar olsun yani bunlara. Hırsızlara, PKK'lılara, FETÖ'cülere hepsine sahip çıkıyorlar Sayın Genel Başkanım. Böyle siyaset olmaz. Şu Türk milletine bir sahip çıkan olsun. Yeter artık yani. Size imza verenleri PKK'lı ilan ettiler. İlk de ben verdim. Şu Türkiye'de ilk 8'i çeyrek geçe ben verdim o imzayı.
Hakkını helal et.